Ya bazı ghostlar var iyi, bazıları kötü. Bu, bu iyi huylu. <laughs> Bu bizim izleyicimiz.
Evet abi direkt.
Ya bu vurmaz. Bu vurmaz biliyorum, vurmaz vurmaz. Tamam o bitirmez beni, o bitirmez. Biliyorum, tanıyorum ben onu. O bitirmez, vurmayın onu.
Evet abi, aha geliyor.
Araç geliyor.
Geldi.
Ay gamer'mış bizden araba getiriyormuş kanka, şu arabayı çekin.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ali Eren Aslan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine Cihan abiyle karşılaştık. Yepyeni bir derleme videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Artık yani Cihan abiyle o kadar fazla anımız birikti ki artık yani gerçekten başlığa artık ne yazacağımı bilmiyorum. Mezarcıyı vurdum olmaz. Bunu daha önce koyduk başlık olarak. Bu koyuldu çünkü bu başlık. Mezarcıyla konuştum. E bunu da koyduk. Mezarcı beni tanıdı. E bunu da koyduk. Ama videonun içerisinde üçü de var. Cihan abi de vuruyorum. Cihan abi de beni tanıyor. Gidiyorum sonra konuşuyorum onunla. E bu üçü de var. Ben başta ne koyacağım? Bu arada şunu fark ettim. Bizim Cihan abiyle olan anılarımız bu sezon içerisindekilerinden bahsediyorum. Bayağı bir birikti abi. Ayrıca şöyle bir muhabbet var. C bir S üç şu an sezonundayız ve daha ikinci ayına girmedik bile. Birkaç günü var şimdi Royal Pass falan yenilenecek. Ama daha ilk ayı bu. Yani ilk aydan bu kadar fazla anı birikmesi, İlk aydan daha iki tane video çıkarttım yani. Gerçekten sağlam anı birikti yani. Ama gerçekten bu sezon o kadar fazla ve o kadar güzel anılarımız oldu ki Cihan abiyle. Kesinlikle bu sezondaki anılarım bütün anılarımdan daha iyidir bu arada ya. Gerçekten hatta açık ara farkla. Şöyle bir sıralamayı bir deneyeyim ama gerçekten eksiklerim olabilir çünkü bayağı fazla birikti bir ayda. İlk olarak nasıl bir anımız olmuştu? Bootcamp'e atlamıştım. Cihan abi orada beni vurmuştu ama tanımamıştı. Sonra bu, e, ayna dünyası modu gelmişti. Yeni gelmişti. Custom'da işte izleyiciler de deliyordu. Beni orada adı da bir daha vurdu sonra gene tanımadı. Sonra buluşma muhabbetleri oldu zaten biliyorsunuz. İstanbul'a geldi hemen şuraya Ataşehir'e, Metropol A V M'ye, F D R İnternet Kafe diye bir mekan vardı. Buluşma ayarlanmıştı orada işte bayağı büyük bir yer yani sahnesi falan filan vardı. Orada Amigo'yla fotoğraf çektirdim, Yeisso'ya çektirdim, Barışçı'yla çektirdim, Cihan abiyle üç tane fotoğraf çektirdim. Artı zaten adamla yüz yüze konuştum. Hatta ona F S T Gamer olduğumu falan söyledim yani her custom'ına katıldığımı falan söyledim. Orada beni tanımadı hatta. Orada yalan yok, minik bir hayal kırıklığına uğramıştım tanımadığı için ama şu an diyorum ki iyi ki de söylemişim. Çünkü neden iyi ki söylemişim? Buluşmadan birkaç gün sonra eve döndüğünde bir daha yayın açtı. Bir daha custom açtı. Ve bu sefer delaylı bir yayının ortasında açtı custom'ı. Yani şöyle söyleyeyim.
Delay böyle iki üç dakika falan. Cihan abi çoktan odayı açmış, custom'ı açmış, bizi bekliyor. Yayın da o esnada iki üç dakika geride ya. Biz de o sırada rank maçı girmişler. Oyunun sonu böyle on beş on kişi falan var yani. Oyun bitmek üzere. Ben de ne hikmetse chat'e bakıyordum o sırada. Yani chatle şey yapıyordum, okuyordum chat'i bir yandan. Bu arada ben yayınları izlerken böyle boş izlemiyorum. Yani illa ki şurada bir oyunum açık oluyor ya da şuradan bir yemek yemek bir şey yiyorum. Yani boş boş izlemiyorum yayını. Chat'e bakarken Cihan abi yorum yazdı. Oda, oda numarasını şifreye falan attı. Dedim aha custom açıyor. Daha da bu arada yani oyun daha bitmedi ha. Delaylı ya. Anında girdim bir baktım lan odada Cihan abilerin takımı zaten dolu. Onların haricinde bir ben varım odada. Tam da işte o esnada Cihan abi böyle baktı. Aa F S T Gamer. Dedi ulan sen benim bütün yayınlarımı izliyorsun lan dedi F S T Gamer. Ha adam her custom'ıma geliyor. Hatta bu çocuk buluşmada da vardı dedi. Yani oradan zaten tanıdı. Ya buluşmada söylediğim için tanıdı. Sonra yine aynı yayın içerisinde mi oldu yoksa birkaç gün sonra bir daha mı oldu bilmiyorum da. Sonra ben Cihan abiyi vurdum. Beni tanıdı. Sonra gittim ben silahı bıraktım, orada konuştuk. Buluşmadan olduğumu tanıdı yani, bir ikinci kere tanıdı. Sonra işte bir hafta sonra falan bir daha vurdum. Yine tanıdı. Sonra bir daha vurdum, bir daha tanıdı. Yanlış mı söyledim? Hayır bir dakika, ben yanlış söyledim. Bir dakika yanlış mı söyledim ben? Bir daha bir daha evet evet doğru söyledim ben. Kısaca buluşmadan sonra Cihan abi üç kere vurdum. Özetle bu sezonu komple bir özetliyorum şu an. Cihan abi beni iki kere vurdu. Sonra buluşma oldu. Buluşmada ben adımı söyledim ona. Bu adımı söyledikten sonra eve geldiğinde kastımla adımı okudu. Tanıdı beni yani, buluşmadan olduğumu tanıdı. Sonra ben Cihan abi üç kere vurdum. üç kere de beni tanıdı. üç kere de gittim onunla konuştum. Evet güzel. Bak çok güzel özetledim bence. Neyse arkadaşlar o zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim.
Şifre bir iki üç dört arkadaşlar, tamam mı? üç yüz on üç altmış üç seksen iki şifre bir iki üç dört. Abi siz siz bu
Hmm.
İşte abi Nova'ya attı, köprüye attı o yüzden.
yukarıda ay.
Bak yine en aşağı attı beni yine.
Yok kimin nereye indim yine ben? Ben burada değilim biliyorum bunu da. Neredeyim onu bilmiyorum.
E, şu an en aşağıdayım. Bak
Oğlum biri beni yumrukluyor ya.
Hmm. Ben şu an Georgopol Tepe'deyim.
Lan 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 lan.
ben de. Abi ben de Furkan'la Bani.
Ya ben içeride geziyorum ama hiçbir şey alamıyorum.
Vallahi abicim iyi gezmeler diliyorum size de.
Allah bilir nereye atacak ben.
Ben nerede öldüğümü bilmiyorum.
Aa dışarı atmış beni.
Şansa bak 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 neredeyim?
Vallahi ben de dışarıdayım. Herkes dışarıda. Herkes dışarıda dostum.
Evet.
Vallahi
Allah'ım sen bana nasıl silah nasip et.
vallahi sık harabelere gelen vuracak bizi belli.
I need a weapon.
Çok iyi.
Lan al şunu işte akrep.
Ya.
Kanka silahın yok bak, beni uğraştırma.
Ben burada pusacağım.
Marked an enemy's death crate.
Aa nasıl nak yedim ben burada? Oha.
Ben, ben motor atlayıp Can abi gideceğim. Abi buggy geliyor sana.
Lan.
Vallahi buggy geliyor abi.
Oha düşürdüm, mermi bitti. Boran'ı yine vurdum.
Sana
Boran iki üç maçtır bana ölüyor. Başka kimse ölmüyor anasını satayım.
<laughs>
sana yine su şehrine gidelim sana. Oraya yolda.
Vallahi ben, ben yukarıdayım.
Bu da bir şeyler bulmuş gibi. Bulamamış.
Canım sen yukarıda mısın?
Abi sana buggy geliyor benim önümden.
Lan ne yukarısı, aşağıdayım ben ya. Ben ölürsem bu sefer lobiyi kapatırım, ona göre hızlı gelin.
Lan Doğukan beni niye almadın?
Kanka ben direkt kapıldım Can abi.
Sen kafalı. Ben koşturuyorum.
Lan. <laughs>
Aman.
Ne oluyor?
Ya bu vurmaz.
Aman.
Bu vurmaz biliyorum, vurmaz vurmaz. Bunu biliyorum, Real'den tanıyorum, döverim yoksa. <laughs>
<laughs>
Vur beni kanka
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
vur. Beni vur.
Cihan abi.
He.
Abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum bırak sal işte, vurma. Adam geliyor şurada, koru beni.
Kanka beni beni aşağı
Abi
Koru beni.
atsana, beni aşağı at.
şey şey skiller nerede?
Beni çabuk aşağı at.
Gelsinler ben koruyayım ya.
Vur vur, gelenleri vur.
Beni aşağı at kanka.
Lan.
Abi motor oynamıyor motor.
Abi ben seni gö...
La götürdün.
Aa,
<laughs> Ekstra ekstra ya.
su bitti mi?
<laughs> Hani direkt üzerime oynayıp bitirmeyi oynamayın arkadaşlar da hani bir zevki çıksın, tadı çıksın. Tamam. Şifre bir iki üç ya da bir iki üç aynen. Arkadaşlar davet et. Gloves, Notix, E, değeri. Heh, Kırcalı. Kırcalı. Aynen aynen. Odaya gelmeniz lazım hızlıca. Odaları doldurdunuz. Hadi bakayım. Şansınız bol olsun arkadaşlar. Vurduğunuz headshot olsun. Odamız başladı. Bakalım. Vallahi bir şey değil mi? Dur ben şu kıyafeti ortalığa bir yere atayım.
<laughs> Ben alayım abi onu, ben ben.
Sesim geliyor mu?
At sen al.
<laughs> Geliyor.
Lan bug oldu.
We will be taking off soon.
Lan.
Be prepared.
<laughs> Abi bu ne böyle?
Lan üç yüz M S var.
<laughs> Çok M S var gerçekten.
Evet, bayağı M S var.
Düzelir ama uçakta.
Abo.
Direkt ortaya doğru gideceğim.
Abo mu?
Kanka bende hala uçak. Abi <laughs> herkes atladı buraya.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Natik senin cihaz ne?
iPhone on bir abi.
Biz neredeyiz?
Oğlum.
Abi beni buraya attı.
Ben baktayım şu an. Ben baktayım şu an.
Oğlum bir şey oldu.
Abi çatıdayım.
Benim silah almıyor. Aha kaldık böyle.
Baktayım.
Bismillah.
Kanka ne oluyorsun?
Abi
Lan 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 lan. Ha.
vurdum abi.
Adamsın abi.
Abi Can abi ikiye sıfır mermim kaldı.
Silah yok, vur vur. Vur vur. Ha.
ikiye sıfır. Bitti abi, sıfıra sıfır.
iki sıfır mıydı?
Aynen.
Vuran aşağılar şurada yapmanız lazım.
Abi başım ağrıdı. Sıfıra sıfır mermi.
Görmedi görmedi vallahi görmedi. Manyak çocuk görmedi. O da görmedi. Lan niye vurulmuyor?
Abi bana
Helal M yirmi dört.
<laughs> Ne oluyor?
That's quite impressive.
Bustayım ben ha, teksin.
Can abi önümde burada adam var. M dördü bıraktım, mermisi hiç yok.
Ona burada sipariş veriliyormuş lan.
Oha.
Vallahi. Şu J K ile konuş.
Hop beş kristal. Arkandayım ben senin.
Bak iyi izle, iyi izle.
Oynayayım mı abi? Ha bir tane bombam var, tamam.
Oyna, raşla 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 raşla.
Ben de geliyorum da elimde muslum var.
Hasar vermeye attım.
Bay Oha pinge bak. O da baygın.
Kaçmasınlar aşağıya, kaçmasınlar.
Abi aşağı atladı.
Atlatma ötekini, benimkini bari atlatma.
Nerede bu? Ha burada.
Önüne çık ha.
Aldım abi.
İyi bari.
Benimkisi kaçtı ya.
Burada birileri var kanka.
Uzisi var da mermisi
Enemies ahead.
Bizden aşağı düşen oldu mu?
yok. Abi Furkan düştü. Biz üçüz şu an burada.
Furkan düştü.
Ha Furkan zaten şeydi.
Başım ağrıdı oyun başında abi ya. <laughs>
Çok acayip oluyor değil mi?
Çok ses vardı. Bir de abi o kadar e, şey M S'liydi ki çok değişikti.
Tabii tabii.
Adam adam bende A F K'ydı. Vuruyorum.
Lan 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 şey ay.
Bayılıyor.
Tamam o bitirmez beni, o bitirmez. Biliyorum, tanıyorum ben onu. O bitirmez, vurmayın onu. Tanıyorum onu.
Aha zıplıyor abi, zıplıyor.
Tanıyorum tanıyorum. Ulan.
Cihan abi.
Sal yakamı, sal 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 sal. Sal yakamı oğlum. Git git kaç hadi, öpüyorum, dikkat et.
Saldım abim saldım.
Bir kit borçlusun bana.
Adamsın abi, kendine iyi bak.
Sen de kanka.
Efendim abi?
Sen de dikkat et kendine.
Eyvallah abim.
Eyvallah. Ya bazı ghostlar var iyi, bazıları kötü. Bu, bu iyi huylu.
<laughs> Evet abi direkt bayar vermez direkt şey yaptı.
<laughs> Bu bizim izleyicimiz.
Zıpladı.
Watch out.
Bu solda var.
Abi o bizden.
Ha bizden olan mı? Yat.
Ama ortada var.
Ortaya atayım mı? O bizden lan.
Kanka o bizden de oraya finish atmadı.
Ha, pardon pardon.
Var abi burada
Watch out.
Var var.
içeride var.
Bekle, vurma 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 onu, vurma vurma.
Patladı. Aa patlamadı.
Oy.
Bana nasıl?
Lan. E biri öldü orada.
Abi şeyin kilini, birinin kilini aldım.
Hmm.
<laughs> O Can abi.
Ha, bizim bizim arkadaş burada. Aldım sırtıma.
Ha. La kusura bakma lan. Yanlışla vurdular seni ya. Abicim Allah ya.
Vallahi abi arada aldılar beni ya.
O kadar dedik bizden bizden dedik.
Olmaz ki ya.
Aa, duymadılar herhalde ya. Kusura bakma. Aşağıya at onu da canlı gitsin ha.
Olsun abi olsun ya.
Abi atamaz şey geldi ya.
Hani zaten şey düşecek düşecek zaten. Tamam bekle bekle. Düşsün abi. Üç sırtında düşsün senin. Bak bir şey söyleyeyim mi size?
Ben de bu göremedim.
Biz buradan çıkmayalım abi. Herkes buraya kafa atsın. Bak.
<laughs> Olur.
M- Olur abi. Yaptık bu arada bunu.
Arkadaşlar. Yeri bildiniz işte. Gatka'dayız. Hadi gelin. iki dakika delay var ya.
Şimdi dans ediyor abi.
iki dakika delay.
Hı, tepemizde geldi.
Oy efsane sprey transfer gelecekti.
Çok iyisin abi.
Arabayı patlatsana tur gelecek.
Dur abi A K'le sıkayım, mermim çok az benim. otuza yirmi mermim var Can abi.
Çok iyi dönmüştüm ya. Geliyorlar geliyorlar yavaş yavaş. Hadi aslan parçaları. Daha iyisini yaparsınız.
Bu çünkü tekrar vurdular.
<coughs> Lan öksürükten.
Abi şey sis var.
Watch out!
Kalkan da var.
Evet onu tek tekrar vurdular. Baydılar onu.
<coughs> Bak da bak dadım. Ya arabayla kapı atın buraya. altı x üç x çek bu el demiş.
Nereye abi?
Buraya atın diyorum işte. İzleyici diyorum oğlum, manyak mısın sen? Bir dur yerinde. Aha la orayı sislemişler bak.
Evet abi, A geliyor.
Araç geliyor.
Geldi. Abi sol tepe çıkıyor.
Ay gamer'mış bizden araba getiriyormuş kanka, şu arabayı çekin, bize araba getirmiş
Watch out! Enemies ahead!
Abi kulübe
ya.
Watch out!
arkası Can abi. Kulübe arkasında. Can abi yakın geldi ha. Bu kulübe arkasında.
Watch out!
Vurdum oğlum onu.
Hayır hayır, bir tane koşarak geldi o aynı yere.
Tamam bir tane bomba atıyorum.
Ku- bu kulübenin arkasında.
Watch out!
Atsana bombayı.
Aa, atamadım arka kalk. Abi
Patlamadı.
Aracı mı atıyor?
Kanka öyle, o bomba öyle atılmaz. Ben rushladım oraya baksana.
Geliyorum abi senden.
bakıyorum abi. Ama benim tepe çok darlıyor.
Kusura bakma.
Vurdun mu?
Ha orada mı?
Ha bak burada açıkta adam koşuyor.
Watch out!
Oha çok M S diyor.
Bu ağaçta adam var.
Bu kalkanda var bir tane daha.
Marked a location.
Sağda.
Watch out!
Hı, gelmişti.
Kaç kaç, çok çok kalabalık.
Çok az canı bu arada çocuğun.
Kaç kaç.
Ben bayılacağım.
Kaçtım.
İndim çattan.
Bu tepeye doğru oynayalım mı?
Marked a location.
Burada kalalım biraz.
Tamam abi. Bu kalkanın
Adam nereye
Marked a
Oo çok iyi, çok iyi.
nakladı?
location.
orası sıkıyor.
Finish atıyor mu?
Atmaz.
Tamam.
Ya yakın var biri.
<laughs>
İçeri içeri taşı taşı taşı. <laughs> Çok iyi.
Sıkıntı yok. İyiyiz. Çok iyiyiz.
Bir kilini aldım birini. Buradan.
Marked a location.
Araba geliyor oraya. Oy. Nasıl vurdun?
Watch out.
Aga ya. Tamam sıkıntı yok. Cover'dayım ben. Ay.
Abi eee, çok sıkıntı abi.
Ya çekme işte ya. Çekme. Niye çekiyorsun ki? Ne ne amacın var? Değil mi çocuklar?
Kanka ben sana söyledim de işte yok ki ya.
Ay ay abi o bayma diye belki bilmiyordur ya.
Ne güzel oynuyordum ben ya. Rushlayın rushlayın çocuklar ya. Oynayın.
Baydım burayı.
Marked a location.
Oynayın siz ikiniz.
Geliyor kanka, oynuyorum adamın üstüne Furkan.
Aa, arka, arkadaşın yanına gidiyor. Oyna oraya. Bakıyorum. Çok fazla iyi görüş açım yok.
Bunu bırak da sonra atarız.
Tamam çok iyi. Bir daha vardı.
Marked a location.
Aha aha.
Tepeniz atıyor.
Kalkanım yok ki kanka ya.
Geliyorum.
Çantam açıktı ya. Aha bomba yedim kafama. Ben öldüm.
<laughs> Herkes geliyor.
Marked a location.
Şurası.
Geliyor.
Ay Furkan.
Oy.
Oy.
<laughs> Adam cidden çok güzel oynadı.
Kalkan varsa oynanır. Kalkan yoksa sisle ağaçtan anca.
Kalkanım yok ama oynayacağım abi.
Araba geldi.
Tamam.
Arabada geldi.
Şimdi arabalar oraya kapı açacak.
Araba geldi Furkan.
Elinize sağlık, elinize sağlık.
Ah be.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Yani gerçekten o buluşmada iyi ki orada F S T Gamer olduğumu söylemişim diyorum yani artık. Başta buluşmada birazcık kırılmıştım beni tanımadı diye. Ama iyi ki de şansımı denemişim yani. Sırf orada adamı söyledim diye beni artık komple tanımaya başladı. Hatta chatten metten de bir ton şey yazdılar. Dediler işte aa F S T Gamer lan çok tanıdık lan, bu kimdi lan böyle falan fistan. İşte yani artık mezarcının namı değer ghostçusu oldum ben artık ya. Yani ghost derken tabii ki de onun böyle bir fanı olarak, takipçisi, izleyicisi olarak bir ghostum ben. Öyle garibanlar gibi hayatında ilk defa Cihan abiyle karşılaşmış böyle yumruklamaya, eksi yedirtmeye, bitirmeye oynayan tipten bir ghost değilim ben. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.